Ya hayır ya! Hayır ya!
Yes! Abi çok şanslıyım. Dilara çok kötü bakıyorsun. Kaybedecek hiçbir şey yok gibi bakıyorsun.
Hadi. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün yanımda ısrarlar üzerine zorla gelen Zeynep Özkaya var. <laughs>
Zorla falan gelmedim. Çok istekli bir şekilde geldim.
Evet, çok istekli bir şekilde geldi.
Özledik. Vallahi çok özledik.
Ee, şehrin bir ucundan bir ucuna geldi zaten. Çok uzun bir yolculuk yaşadı kendisi. <laughs> Ama sonunda bize ulaştı.
Sürekli her her yarım saatte bir tekrarlıyoruz. Çok uzaktan geldim. Çok uzaktan <laughs> geldim.
Evet ama gerçekten uzaktan geldi. Geldi.
Evet.
Benim nerede oturduğumu söylememiz.
İfşa ettin şu an kendini zaten.
Aa, diğer uç işte, bir uç.
Bip.
Bir uç işte yani. Oraya kadar geldi. Biz şimdi Zeynep'in kanalında da görmüşsünüzdür zaten. Böyle bir şeyleri dökmeli videolar çektiysek eğer bunun diğerimizin kanalında da devamını gelmesine bayılıyoruz.
Çok kötü bir karardı. Öncelikle onu söyleyeyim.
<laughs>
Yani ilki bittikten ve duş aldıktan sonra bayağı bir duş almamız gerekti. Aşırı pişman oldum.
Evet.
Benim videomu izlerseniz anlarsanız yukarının her yeri şey konfeti şu an. Banyo, tuvalet, koridor minik konfetiler bırakarak yukarı gittim. Bak masada hala var.
Benim şey domates çok kötüydü. Ama ben de bu sefer dedim ki hani öyle şans eseri ya kafaya tam denk gelmedi.
Ben
O oldu bu oldu olmasın. Direkt alıp ben seni bunun kafana dökeyim dedim. Bugünkü videomuzda ya ye ya dök videosu. İsterseniz hani arasından çektiğin mesela atıyorum yumurta. Yumurtayı ya çiğ yiyeceksin ya da kafamda kıracağım mesela.
yumurtayı kafama dökerim ama geri kalanlarını yemeyi planlıyorum. Unu da kafama dökerim. Ben her şeyi yiyeceğim abi. Ben o o çok zor ya.
Ya sirke bir numara.
Yani onun kaç numara ya? Abi bir numara inşallah gelmez. Gerçekten bir tek yağ ve sirke istemiyorum. Hatta sirkeye bile okeyim. Yağ yiyemem, saçıma da dökemem. Çok kötü o.
Senin bazılarını da yeme.
Hı, yiyeceğim abi. Ben hepsini yemek istiyorum. Acıktım da zaten.
Ya annem yemek yaptı size Sedat.
<laughs> Sen anında şımardı ya.
<laughs> Tamam hadi başlayalım. Ben e, kanal sahibi olduğum için sen önce başla.
Hadi. Öyle bir şey yok. Sen, ben seni önce başlatmaya çalıştım, sen yapmadın.
Hep onu önce başlatıyorum, fark ettiniz mi?
Hayır, ben de salak gibi kanıyorum galiba.
<laughs> Değilsin aşkım, değilsin.
Hadi hadi sen, hadi.
Burada sıfır makyajız yani. Onu da söyleyeyim niye bu tiptesiniz falan diye. Bir de suya alerjim var ya, geldim kıpkırmızı Sedat yapıyor.
Çünkü
Burana ne oldu?
bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakmadan çek çünkü rakamlar gözüküyor biraz.
Ha.
Aa, bir rakamını görünce heyecanlandım ama.
on dört.
Yes! Hiç sevmiyorsun kefir.
Iıı.
Kafandan dökeceğiz.
Alırken dedim ki ben kefir nefret ederim ha dedim.
Dedi.
Deneyeyim mi?
Denemek yok. Direkt karar veriyorsun. Kefir de hiç güzel değil. Süt böyle.
Iy.
Ama açamazsam
Ver ben açarım güçlerimle.
helal olsun.
Ayı gibi hissettim.
Kokla, kokla.
Üf. Ama Danone gibi.
Gel gel dökelim.
Danone gibi Sedat değil mi?
Dökelim, dökelim.
Yiyeceğim. Ya, yumurta olmuş.
E, öğürürsen kafandan dökerim.
Ör, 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 ör.
Hayır.
Titredi, titredi, <laughs> titredi.
Titremedim. Titremedim.
Bir şey diyeceğim, bir kaşık mı yiyeceğiz sadece hepsinden? Bir kaşık yiyorsak ben...
İçeceğiz mi?
Hayır hayır, o yüzden demiyorum. Eğer bir kaşık yiyorsak ben bunların hepsini yerim.
Bence içelim. Böyle içelim bence.
Bir yudum falan mı? Tamam iç o zaman.
Bir yudum değil, biraz.
Tamam iç hadi biraz daha. Ay, şu an ben bile iğrendim niyeyse. Kapağı nerede bunun?
Kefir de kefire nasıl güzel diyebiliyorsunuz ben anlamıyorum zaten yani.
Hayır kötü değil yani bence. Ben nötrüm. Bismillahirrahmanirrahim. Sus, bir değil. on beş.
Oğlum, frambuaz sos sever misin?
Yes! Ama boğulur muyum?
Abartma.
Bu hareketler beni çok korkuttu.
<laughs> Hay aç ağzını. Yeter mi?
Aha.
Daha vereyim mi?
Hmm, çok güzel.
Sedat gel sana da vereyim. Ya zaten frambuaz bu ne ya?
Gel gel biraz daha, çok hoş.
Saçmalama. Ben de yemek isterdim ama kefirin tadı o kadar kötü ki şu an ağzımda yiyemiyorum.
Hmm, çok güzel tadım.
Yemin et.
Ne oldu? dokuz. dokuz nerede?
Abi şaka mı? Bu sürekli neden bana geliyor ya?
Nasıl bulamıyorsun? <laughs>
Sürekli bu neden bana geliyor? Yemin ediyorum arınmıyor saçımdan.
Yes!
Vallahi arınmıyor.
Kartlar uçuştu.
Bunu yiyemem. Rendelenmiş domates bu.
Bence de yiyemezsin. Hadi bakalım.
Ay şaka mı?
Ne kadar döküyorum? Biraz geri çık masadan.
Biraz.
Hayır, kafanı dik tut.
Biraz.
Ellerini yüzünü kapama hakkın yok. Gözlerini kapat.
Ayağıma geldi ya. Peçete verin bana. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Çok iyi deneyimdi ya.
Peçete ver.
Çok iyiydi abi.
Peçete ver. Zeynep peçete ver bana. Zeynep. Gitti mi peçete almaya? İçime girdi şu an, içime. Zeynep.
Nefes alamıyorum.
Peçete verin bak. Çok sinirlendim.
Dilara. <laughs> Abin getiriyor. Ben güçlü kalamıyorum.
Abi çok kötü şu an, içim var ya.
Tamam ellerini şöyle tut. Ellerini şöyle.
İçime girdi. Zeynep öyle bir dökmek yok ama.
Bir şey diyeceğim. Gayet normal dökmedim mi?
Bu niye hep bana geliyor? Allah kahretmesin ya.
Nereni silmemi istiyorsun?
Gözümü.
Aa, <laughs> kirpiklerinde damar. Dilara şortunu batırdım ya. Ay her defasında böyle ağlayacaksan zor ama işimiz.
Tamam devam et. Hadi çok hayır hızlı, tamam hızlı evet.
Her seferinde besmele çekeceğim galiba.
İki ne? Ketçap öyle yenmez ama. Öyle yiyemezsin ketçabı.
E dök ağzıma.
Yok yok kafana. Yiyecek mi?
Niye yiyeyim ayol? Ne?
Aa! <laughs> Yiyecek mi?
Neden yemeyeyim?
Hadi yiyeceksin. Iy, iğrençsin frambuazdan sonra.
Hı.
Küçükken hiç ketçaplı ekmek yemediniz mi abi?
Ben hiç yemedim ve nefret ederim.
Yazlıkta sokakta oynarken annem ketçaplı ekmek dedi <laughs> Dilara.
on iki.
Annen.
on iki. on iki. Ya hayır ya! Hayır ya!
Yes be! Yes be!
<laughs> Zeynep hayır!
Yes! Bugün Allah'ın şanslı kuluyum gerçekten. Asla yemeyecek.
Abi.
Dilara'nın hayatta bir numaralı düşmanı. Daha iyi olacak domatesten. Hazır mısın? Bir tane ya. Biraz keyfini çıkaralım.
Direkt kafamda kırsana.
<laughs> Bak o daha iyi hareket olurdu.
<laughs>
Tam gelmedi, bir tane daha.
Hayır Zeynep!
O boştu, bir tane daha.
Bir şey söyleyeceğim. Sarısı yere gitti zaten. Hadi üzülme, ağlama.
Bence beyazını iç.
Salak salak konuşma, benim sinirimi bozma.
İyisin iyisin. <laughs> Dur yüzüne.
Tamam tamam hadi devam et. Hızlı bitsin şu video, çabuk bitsin şu an. Devam et. <laughs> Üç. Üç ne? İçemezsin şalgamı.
İçeceğim abi.
Zeynep bir şey de içme.
Acılı içemem.
<laughs> Acılı.
Acılı içemem. Acılı hakikaten içemem de bir şey söyleyeceğim. Şalgam lekesi çıkmayacak tişörtten.
Bir şey olmaz.
Şorttan da çıkmayacak.
Ben sana yeni şort alacağıma söz veriyorum.
Tamam, makul seviyede dök. Tamam bak ben sana makul seviyede döktüm.
Çok makul değil miydi? <laughs> Çok makul seviyede döktüm.
Gerizekalısın, yerde on bardak falan
Hayır Zeynep şu kadarcık döktüm. Çok makul değil miydi?
tat kaçırdın ya. Yemin ediyorum tat kaçırdın Dilara. <gasps> Yes be, ama bir şey söyleyeyim mi? Yukarıda Allah var.
Ay sinirlerim bozuldu.
Yukarıda Allah var. Bunca zaman iyi bir çocuk oldum. Karşılığını şimdi görüyorum.
Ben hayatta yemem bunu.
Dur dur daha kapağını leş gibi şalgam kokuyorum ya. Hazır mıyız?
Çok dökme bak ya, çok çıkmıyor.
Başlıyorum.
Hı hı. Tamam tamam Zeynep. Zeynep o kafandan çıkmasın, ben sana soracağım Zeynep.
Bu çok boş ağlamıyor mu Sedat? Gayet
Bence de ya, ya ne olacak ki?
gayet hayır
Saçların yağlı.
Ya saçtan çıkmaz.
hayır. İyi, iyi seviyede dökmüyor muyum?
Bence az döktüm. Biraz daha dökelim.
Az bile döktüm.
Yere bak, yağ kaynıyor.
O yağ değil canım, senin şalgam. Şuraya bakar mısın? Yer sadece şalgam.
Benden hala bir şeyler akıyor.
on üç. Abi çok şanslıyım. Peynir helvası. <laughs> Sen kal öyle kal. Ben biraz helva yiyeyim.
Çok akıyor. Her yerime bir şeyler akıyor. Eve nasıl gireceğimi düşünüyorum ben şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Genelde ben böyle videolarda şanslı değildim pek.
Ben iyiyim.
Evet.
Peynir helvası yenir mi be?
Güzel mi?
Değil ama yenir.
Bir o kaşığı ye. Peçete verin biraz daha.
Şimdi üstüne başına döküldü diye bize emir yağdıramazsın sen.
Abi ya, of, sinirlerim bozuldu.
Peynir tadı yok bu arada. <laughs> Bunun içine peynir koymayı unutmuş olabilir misin?
on bir. İçerim limon.
Ağzına dökerim çünkü kaşıklar çok pislendim.
Ama nasıl dökeceğiz ya? <laughs> Nasıl dök?
<laughs> Burnumdan bir şeyler. Bir şey değil ya, limon suyu güzel. Benim videoda döküldü kafamdan. <laughs>
<laughs> Burnum, burnuma bile çıktı şu an.
Bunu da yine az döktüm.
Mükemmel. Devam et. Ay, yumurtaya bastım şu an.
Beş.
Beş. Ne?
Oo.
yirmi şu an.
Oo.
yirmi yiyemeyeceğine göre.
Nasıl yiyeyim abi, yiyemem. Tamam, güzel bir seviyede dök, tamam mı? Aa, un, un nasıl arınacak saçımdan? Az dök, tamam mı? Çok dökme. Dilara çok kötü bakıyorsun.
Hayır.
Kaybedecek hiçbir şey yok gibi bakıyorsun.
<laughs> Tamam hadi.
Dilara!
Az döktüm, saçmalama, elimden <laughs> kaçtı. Elimden kaçmadı mı Sedat, gördün? <laughs> Elimden kaçtı. <laughs> İrmik bu.
Sen bittin Dilara, bittin.
<laughs>
Çek çek hadi, çek çek.
Altı.
Ne altı?
Krema.
Ulan.
Krema yenilir mi lan? Tatsam olur mu Zeynep?
Tatmak falan yok Dilara. Ya yiyeceksin ya kafandan aşağı dökeceğim. Bence iğrençtir tadı. Her yerimden irmik dağılıyor ya.
Ben dökeyim mi? <laughs>
Ben dökeceğim, öyle bir şey yok. İrmiğin intikamını alacağım şimdi senden. Hazır mısın?
Kafama dökmeyeceğim, yiyeceğim ben onu. Ha. Evet ben.
Ağzını kapat Allah aşkına.
Tamam tamam bir. Bu yenir mi be?
Her yerimden irmik dökülüyor. On.
<laughs> Anne, irmik helvası sirkeyle yapılıyor mu? <laughs> Tamam.
Az dök. Az dök. Dilara, Dilara az dök.
Tamam. Yedi.
Barbunya.
Yiyecek misin? Yiyemez misin?
Aa, ben yerim bunu. Yerim, şuna bakar mısın? Yerim ben bunu.
O zaman kefirli kaşıkla yemek zorundasın. O benim kaşığım. O kadar az yiyebileceğini mi zannediyorsun? Üç tane barbunya aldım. Bir o kadar daha al. Aa, beğendi tadını. Sekiz.
Ne? <laughs> Söyle.
Tereyağı.
Aman battı balık yan gider ya. Ne yapalım yani. Erimiş zaten. Bunu yeme ihtimalim yok. Çok az, çok az. Çok, tam, çok az. Nasıl az, az yapacağım?
Abi çok iyi. Ne oldu?
Allah'ım hadi Dilara un çeksin de.
Onu da mı koyalım?
De olsun olsun pekmezi değiştiriyoruz.
Bir şey olmaz. Tamam, hakkınızda bulunsun.
Ziyan olmasın diye. Aa, sirke akıyor arkaya doğru.
Tamam.
Çek hadi çek.
on yedi.
Hadi hadi dökelim. Un un yes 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 yes.
Allah. Ya hayır desene. Elinle böyle al koy bence.
Sen rahat ol, gözlerini kapat. Annen buradayken baskı hissediyorum insanların evladı. <laughs>
<laughs> Annem arkadan yapıyor. Ay. <laughs>
Eti, eti benim kemiği. Dur dur bitmedi. Çok hoş oldum biliyor musun? Bitti. <laughs>
Bitti mi? Hı?
Hı hı. Çok hoş oldun. Bir salla kafanı bence. Nasıl bir tane mi kaldı?
<laughs> Evet, onu sana.
Bebek maması herhalde.
on altı. E pekmez çıkmadı.
Bu ne? Dört. Tam pek pehmezi de konuşamadım.
Ben pekmez yemem, o yüzden karıştıralım.
Ha, oldu gülüm.
Bana pekmez kalamaz o zaman.
Pekmez kaldı sana. Açamıyorum yine.
Ay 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 ay.
Iy, ıy, ıy.
O ne?
<laughs> O ne Dilara?
Al, yiyecek mi? İyi yemez. <laughs> Çok, çok kötü.
Dilara! <laughs>
Çok kötü, çok. Yiyecek mi? İyi.
Dök kafama ya. Çok kötü, çok kötü kokuyor. Tamam az az az.
Oo, mükemmel combo. <laughs>
Göstereceğim şimdi sana. Göstereceğim şimdi ben sana komboyu. Al abi pekmezi. Al al al.
Ben pekmez ve tahin pekmez hiç sevmem şu hayatta.
Bir kokla.
Bakayım. Üf anne bu ne ya? Az önceki daha güzel kokuyordu kesin. Zeynep az bak, pekmez bu günah.
Yeterince günah işlenmedi mi?
Zeynep! Zeynep! Ne kadar döktün? Kafamda bir ağırlık oldu şu an. Zeynep! Zeynep!
<laughs>
Ben sana o kadar dökmedim.
Bu videoyu bu dakikaya kadar izlediyseniz öncelikle çok <laughs> teşekkür ederiz. Ben olsam izlemezdim.
Ben izlerdim.
Yok be, izlerdim bayağı iyi.
Tamam mı?
<laughs> Akıyor. Sedat, Sedat, Sedat. Akıyor bak.
Eğer videomu beğendiyseniz <laughs> bir sürü bir sürü like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Zeynep'in ne kadar acımasız olduğunu aşağı yorum...
<laughs> Dilara.
Şu an sinirlenmemem için kaç saniyem var? Kaçma. Ya fırlatırım, kaçma.
Tamam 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 kaç bunu.
Özür dile.
Çok özür dilerim. Çocukluk ettim.
Gel buraya. Evet, e, eğer videomu beğendiyseniz bir sürü like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ağzıma yağ giriyor Zeynep. Seni ağzına yağ. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Ben şu an çok eğlendim ve aşırı mutluyum. <laughs>
Zaten yüzümden de belli oluyor.
Yüzümden de anlayacağınız üzere o kadar mutluyum Ki bu videoyu çektiğim için şükrediyorum tekrardan.
<laughs>
Kanalıma konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Son olmasını umuyorum.
Ben de bu sondu ama güzel bir e, kapanış yaptık Dilara.
<laughs>
Bir daha bir süre görüşmeyiz büyük ihtimalle.
Bir süre görüşmemeyi planlıyorum ve teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere deyip Zeynep'in üzerine şunları atmak istiyorum <laughs> ama atmayacağım.
Bay bay.